Ademer Eğitim Kurumlarına, Maarif Kampüs'e çok teşekkür ediyorum. Merhaba, ismim Arzu Ater. Bugün İzmir'de Holistik Şifa ve Şifalı Taşlar Süpervizyon eğitimindeyiz. Bu eğitimin canlı dersleri olsun, sistem üzerinde yüklenen kitapları olsun gayet çok başarılıydı ama süpervizyon eğitiminin bu kadar cana yakın olacağı, bu kadar temas edeceği hiç aklıma gelmezdi. Ben bundan çok memnun kaldım. Ee, ayrıca eğitimin sınava dayalı olması, sınavda bir başarının ölçümünün olması gerçekten e, güvenilirliğini çok arttırıyor. Şifalı taşlara küçüklüğümden beri ilgim alakam vardı ve bunun hastalıklara, çakralara, spiritüel alana sirayet ettiğini gerçekten bilmiyordum. Ben bu alanda kendimi geliştirdim. Sizler de kendinizi geliştirmek istiyorsanız Ademer Eğitim Kurumları ve Maarif Kampüs bu alanda sizin yol göstericiniz, yol haritanız olabilir. Ben buna inanıyorum. Eğitim danışmanım Yaren Hanım'a, eğitimcim Didem İyidoğan hocama katkılarından dolayı bizi bu platformda bir araya getirdiği için Ademer Eğitim Kurumlarına, Maarif Kampüs'e çok teşekkür ediyorum.